Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle mitoz mayoz karşılaştırması yapacağız. Eşeyli üreme konumuzu ele alacağız ve konumuzun bu kısmını artık bitirmiş olacağız. Bundan sonraki artık zamanımızda ise kalıtım konumuza başlamış olacağız. Mitoz mayoz karşılaştırmasıyla başlayalım. Şimdi bakın burada 2n eşittir 4 kromozomlu bir hücrenin hem mayozunu hem de mitozunu aynı anda bakın görmektesiniz. Önce mitoza bir bakalım isterseniz. Bakın mitoz bölünmede 2n 4 kromozomlu olduğunu nasıl anlıyoruz? Bakın iki tane mavi var, iki tane kırmızı var. Yani bunlar kırmızılar kendi içinde homolog, maviler kendi içinde homolog. Homolog kromozomları bir arada bulundurdukları için 2n oluyorlar. Neden 4? 4 tane kromozom var. Eşlenmiş mi? Bakın bunlar eşlenmiş. Yani eşlenmemiş de olsa, eşlenmiş de olsa sayı değişmiyor idi. Profaz evresi bakın bu şekilde gösterilmiş. Ne yapıyor profazda? Yavaş yavaş çekirdek zarı erimeye başlıyor. Sentrozomlar zıt kutuplara doğru çekiliyor. Aralarında iplikleri oluşmaya başlıyor. Ve metafaz evresinde artık bakın ne olmuş? İyice sentrozomlardan oluşan ipliklerimiz kromozomları kinetokor bölgelerinden yakalamışlar ve gördüğünüz bütün o 4 tane kromozom yan yana, homologlar bakın yan yana bu şekilde metafaz evresinde dizilmişler. Anafazda ise bakın ne yapıyorlar? Her bir homolog kardeşine ayrılmış. Yukarıya bakın iki kırmızı iki mavi kardeş kromatit. Aşağı tarafa yine iki kırmızı iki mavi kardeş çekilmişler. Yalnız bakın burada 2n eşittir hala 4 kromozomumuz. Anafazda bakın ne oluyoruz? Yukarıya 4, aşağıya 4 bakın kardeş çekiliyor. Ayrılan her bir kardeş artık kromozom olarak adlandırıldığı için burada bakın 4 tane mavi var, 4 tane kırmızı var. Yani 4 takım var burada geçici olarak. Ve toplam 8 kromozom var. 4 burada, 4 bakın burada. 8 kromozom oluyor anafaz evresinde. Mitozun anafazında demek ki ne yapıyor? Geçici olarak kromozom sayısı 2 katına çıkmış oluyor. Telofazda çekirdek zarımız tekrar bakın oluşmuş. 2 tane bakın çekirdeğe rastlıyoruz. İpliklerimiz kaybolmuş. Çekirdekçiğimiz bakın tekrar oluşuyor şu şekilde bakın minnacık. Ve hala bakın 4'ten 8 kromozom var. Bölünmüş değil hala hücremiz. Ama sitokinez sitoplazma bölünmesi bakın gerçekleştikten sonra burada bakın 2 tane mavi 2 tane kırmızı kalmış. Yani 2N olmuş. 4 kromozoma düşmüş. Bu da bakın aynı şekilde 2N4 ifade ediyor. Yani olay sonunda 2N4 kromozomlu bir hücreden biz mitoz sonucu ne yapıyoruz? 2 tane yine 2N4 kromozomlu hücremizi oluşturmuş olduk. Mayoza bakalım. Mayoz 1 ve mayoz 2 olarak iki aşaması vardı. Mayoz 1'de bakın şu görmüş olduğunuz profaz 1 evresinde Yan yana gelmiş olan kromozomlar homolog kromozomlar olacak ama burada bakın kırmızıları yan yana getirse daha iyi olurdu. Sanki homolog olmayanlar yan yana gelmiş gibi olmuş. Homolog olanlar yan yana gelip yapışıyorlar birbirlerine. Yani sinaps oluyorlar ve profaz 1'de crossing over gerçekleşebiliyor. Parça değişimi. Bakın burada gerçekleşmiş parça değişimi. Renkleri farklılaştırmaya çalışmışlar. Metafaz 1 evresinde bakın ne oluyor? Homologlar karşı karşıya geliyorlar. Bakın homologlar karşı karşıya geldikleri için onlar ayrıldıkları zaman birbirlerinden bakın bir kırmızı bir mavi bu tarafa, bir kırmızı bakın bir mavi bu tarafa doğru ne yapmış homologlar? Çekilmişler bakın bu şekilde. Homologlar karşı karşıya gelecekti. Yani şuradaki kırmızı burada olacaktı. Buradaki mavi de burada olacaktı. Daha iyi olurdu. Homologların bu şekilde metafaz 1'de karşı karşıya geldiğini unutmayalım. Anafaz 1'de homologlar ayrılıyor ama bakın burada hala 2N4 kromozom vardı. Burada bakın hala 2N4'üz. Burada hala 2N4 kromozomluyuz. Telofaz 1'de bakın çekirdek zarımız oluşmuş. Yine aynı mitoz olduğu gibi. İki çekirdekli hale gelmiş ama hala 2N eşittir 4 kromozomlu. Sitokinez gerçekleştikten sonra mayoz 1 sonucunda bakın artık ne olmuş? Bir kırmızı bir mavi. Yani homologlar birbirinden ayrıldıkları için N'e düşmüş ve iki tane kromozom buraya, iki tane kromozom buraya çekilmiş. Mayoz 1 sonucunda bakın ne oldu? Kromozom sayısı ve takım sayısı yarıya inmiş oldu. Mayoz 2'ye bakalım. Şundan 2 hücre, bundan 2 hücre oluşarak mayoz 2 bitecek. Şuna bakalım. Bakın aynı zaten alttaki simetrik olaraktan devam eden işlemler. Mayoz 2'nin başında bakın profaz 2 ile başlamış. Direkt olarak interfaz yok. Çünkü bakın burada mayoz 1'in başında ve mitozun başında oluyor sadece interfaz. Mayoz 2'nin başında interfaz olmaz. Çünkü zaten bakın kromozomlar burada görüyorsunuz. Sitokinez 1 sonucunda eşlenmiş haldeler. İnterfazın amacı eşlemek olduğu için burada zaten eşlenmiş oldukları için ne olmuyor burada? Bir daha interfaz mayoz 2'nin başında gerçekleşmemiş oluyor. Dolayısıyla bakın profaz 2'de hızlı bir şekilde yan yana geliyor kromozomlar ama tabi homolog değil bunlar. Tetrat, sinaps, crossing over olayı artık burada gerçekleşmez. Mayoz 1'in profaz 1'inde oluyor sadece olursa. Sentrozom eşlenmesi olmuş. Bakın onlar kutuplara çekilmişler. Homolog olmayan bu kromozomlar metafaz 2'de bakın yan yana gelmişler. Sonra bakın anafaz 2'de bunlar kardeşlerine ayrılınca yine bakın N2 olan kromozom sayımız anafaz 2'de bakın aynen mitoza benziyor zaten mayoz 2'miz. İnterfazsız mitoz gibi düşünebilirsiniz. Anafaz 2'de kardeşlerine ayrılan kromozomların her biri, kardeşlerin her biri kromozom olmuşlar.
Ve bakın iki tane kırmızı, iki tane mavi olduğu için iki takım olmuşlar bunlar. Homolog gibi düşünebilirsiniz. Bunlara bakın birbirine homolog olmuşlar. Ve 2n eşittir 4 kromozoma çıkmış oluyoruz geçici olarak anafaz 2 itibariyle. Telofaz 2'de hala 2n eşittir 4'üz ama iki tane çekirdeğimiz bakın oluşmuş. İpliklerimiz kaybolmuş. Sonra sitokinez gerçekleştikten sonra bakın 1 2 tane kromozom var fakat biri mavi biri kırmızı n'e düşmüş tekrardan. 2n n'e düşerekten n2 kromozomlu 4 tane yeni hücremiz olay sonunda meydana gelmiş. İşte bu şekilde mayozla mitozun hepsini bir arada şekillerle 2n 4'ü ele almış olduk. Şimdi burada bakın bir de tablo olaraktan profaz, metafaz, anafazda bakın neler meydana geliyor ayırıcı olarak onlardan bahsetmiş. Mayoz 1'de tetrat crossover varken mayoz 2 ve mitozda tetrat crossover, sinaps hatta kiyazma noktası oluşmaz. Mayoz 1'in metafaz evresinde, metafaz 1 evresinde bakın homolog kromozomlar karşılıklı olarak çift sıra halinde ekvatoral düzleme diziliyorlar. Karşı karşıya geliyorlar. Ama bakın mayoz 2'de artık kromozomlar tek sıra halinde ekvatoral düzleme diziliyorlar ve bakın homolog değil bunlar artık. Mayoz 2'de homologlar olmaz çünkü mayoz 1 itibariyle ne oluyor? Homologlar birbirinden ayrılmış oluyor. Yine mitozda da kromozomlar tek sıra halinde ekvatoral düzleme dizilir. Fakat buradaki bakın nüans şu. Mitoz geçiren bir hücre iken eğer bir hücre ise burada biz homologlara bakın rastlayabiliriz arkadaşlar. Burada homolog kromozomlar bulunabilir mitozun metafazında. Ama bakın mayoz 2'nin metafaz 2 evresinde homolog kromozom olmaz. Neden? Çünkü onlar mayoz 1 itibariyle birbirinden ayrılıyorlar. Mayoz 1'in anafazına bakacak olursak homolog kromozomlar zıt kutuplara doğru çekiliyorlar. Ama mayoz 2 ve mitozda ise bakın anafazda ne oluyor? Anafaz 2'de ve mitozun anafazında kardeş kromatitler birbirinden ayrılarak zıt kutuplara doğru ne yapıyorlar? Çekiliyorlar. Mitoz, mayoz 1 ve mayoz 2'de ortak olarak olan olaylarımıza bakacak olursak çekirdek zarının erimesi profaz evrelerinde oluyor ortak olarak. Çekirdekçiklerin erimesi de bakın yine burada meydana geliyor. İster profaz 1 olsun, ister mitozun profazı olsun, ister mayoz 2'nin profaz 2'si olsun. Bakın aynı olaylar meydana geliyor. Yine ipliklerin oluşması da profaz evresinde meydana gelmiş oluyor. İpliklerin kromozomlara bakın tutunması yine profaz evresinde olurken çekirdek zarının oluşması, çekirdekçinin oluşması ise bakın bunların telofaz evrelerinde ortak olarak ne yapıyor? Gerçekleşmiş oluyor. Hatta sitokinez de bakın burada ifade edebiliriz. Mitozun sonunda sitokinez oluyor. Mayoz 1'in sonunda sitokinez oluyor.
Mayoz 2'nin sonunda da bakın yine ne olmuş oluyor? Sitokinez gerçekleşmiş oluyor. Mitoz ve mayozun farklarına bakacak olursak mitoz bir hücreden iki tane hücre oluşmasıyla sonlanırken mayoz bir hücreden 4 hücre oluşturmuş oluyor. Oluşan hücrelerin kromozom sayısı birbiriyle ve ana hücreyle aynı iken mitozda mayozda oluşan hücrelerin kromozom sayısı ana hücrenin yarısı kadar ancak oluyor. Oluşan hücreler ana hücreyle ve birbiriyle aynı kalıtsal yapıda olurken mitozda, mayozda oluşan hücreler ana hücreden ve birbirlerinden farklı kalıtsal yapıda oluyorlar. Mitozda karyokinez ve sitokinez bir defa gerçekleşirken mayozda hem mayoz 1 sonunda bakın bir defa, sonra oluşan iki hücreden her birisi mayoz 2 sonunda bakın bir defa daha ne yapmış oluyor? Karyokinez ve sitokinezi toplam üçer defa gerçekleştirmiş oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi şurada birkaç örneğimiz var. Diyor ki mitoz ve mayoz özetlenmiştir. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Bakalım 2N4 kromozomlu hücrenin yine burada mitozunu ve mayozunu göstermeye çalışmışlar. Buna göre mayoz boyunca 3 defa karyokinez olurken mitoz boyunca bir kez oluyor demiştik zaten. Bakın burada bir kez çekirdek bölünmesi, çekirdek eşlenmesi gerçekleşirken mitozda bakın bir defa olurken mayozda bakın ne yapıyor toplam? Mayoz 1'de, mayoz 2'de de bakın iki tane ayrı ayrı hücremizde olduğu için 3 defa olmuş oluyor. Mitoz sonucu oluşan hücreler birbiriyle aynı sayıda kromozom bulunduruyorlar. Evet. Mayoz bölünme sonucu oluşan hücreler farklı sayıda mı kromozom bulunduruyor? Hayır. Onlar da kendi aralarında N2 kromozom olacak. Aynı sayıda kromozom bulundurmaları gerekiyor. Onun için bu yanlış olmuş olur. Mayoz sonucu oluşan hücreler ana hücreden farklı kalıtsal yapıda oluyorlar. Evet. Mitoz sonucu oluşanlar ise bakın aynı kalıtsal yapıda olmuş oluyorlar. Bu ifade doğru. Cevap 1 ve 3 olarak bulunmuş olur. Pekiştirme sorularımız var 3 tane. Hangisi mitoz ve mayozun ortak özelliklerinden birisi değildir diyor. İnterfazın gerçekleşmesi mitozun başında ve mayozun başında ortak olarak gerçekleşir. İğ ipliklerinin kromozomlara tutulması profaz evrelerinde yine ortak olarak gerçekleşir. Karyokinez çekirdek bölünmesi bakın yine ortak olarak gerçekleşir. Homolog kromozomların karşılıklı olarak ekvatoral düzleme dizilmesi bakın bu mayoza aittir. Homologlar karşı karşıya geliyorsa bu mayoz olur. Mitozda bunlar gelirse ne yapar? Yan yana gelir. Çekirdek zarının erimesi profaz evresinde ortak olarak ne yapıyor? Gerçekleşmiş oluyor. Mayozda mitozdan farklı olarak hangileri gerçekleşir demiş. Crossing over profaz 1'de olur. Mayozun profaz 1'inde mitozda olmaz. DNA eşlenmesi interfazda her ikisi için ortak olur. Ama homolog kromozomların bağımsız dağılımı da yine mayozda görülür. Mitozda homolog kromozomlar bağımsız dağılmazlar.
Dolayısıyla mayozda olan bu olayda çeşitliliği meydana getirir mi? Getirir. Cevap ne olmuş olur? 1 ve 3 Ceyhan olarak bulunmuş olur. Üçüncü sorumuz, şemada mayoz 2 sonucu oluşan iki hücrenin farklı kalıtsal yapıda olduğu gösterilmiştir diyor. Evet, bakın buradaki temel olayın hangisi olduğu bize sorulmuş. Hangi evrede meydana geldiği sorulmuş. Şimdi bakın buradaki farklılık şu görmüş olduğunuz yapıdan kaynaklanıyor. Bu da crossing over'la bakın profaz 1 evresinde gerçekleşmiş olan olaydır. Ki bu şekilde bakın maviler birbirinden farklı. Kırmızılar da bakın şu şekilde birbirinden farklı hale gelmişler. Demek ki buradaki temel olay hangisi oluyor? Profaz 1 evresi olmuş oluyor. Gelelim eşeyli üreme kısmımıza. Eşeyli üreme bir hücreli canlılarda olmaz. Çok hücreli canlılara özeldir. Bir hücreli canlılar sadece eşeysiz çoğalabilirler. Aynı türden olan dişi gamet yumurta ile erkek gamet spermin birleşmesi sonucu oluşan üreme şekline biz ne diyoruz? Eşeyli üreme diyoruz. Tohumlu olan bitkiler, bakın tohum varsa zaten döllenmeyle oluşmuştur. Hayvanlar bakın ne yapabiliyor yine zigot oluşturarak bu şekilde eşeyli üreme yapıyorlar. Sperm ve yumurta birleşince döllenme olayı gerçekleşmiş ve zigot oluşmuş oluyor. Oluşan yavruların kalıtsal yapısı birbirlerinden ve ata bireylerden farklı oluyor. Biz buna kalıtsal varyasyon, tür içi farklılıklar diyoruz. Bu durum değişen çevre koşullarına daha dayanıklı olan yavruların oluşmasını ne yapabiliyor? Sağlayabiliyor. Ama değişmeyen koşullara uyum sağlaması için bireylerin eşeysiz üreme ile çoğalmış olması gerekiyor. Eldeki güzel özelliklerin ne yapıyor? Eşeysiz üreme korunmasını sağlıyor nesiller boyunca. Döllenme dediğimiz olay sadece eşeyli üremeye ait olan bir kelimedir. Eğer döllenme varsa, bakın tohum varsa bu şekilde biz eşeyli üremeden bahsedebiliyoruz. Yumurta ve sperm çekirdeklerinin yumurta hücresi içerisinde kaynaşması olayı döllenmedir. Dişi bireylerde mayoz oluşan yumurta, erkeklerde mayoz oluşan sperm N kromozomlu oluyor. Bunların birleşmesi olayı döllenme. 2N kromozomlu zigot oluşuyor. Bunlar mitoz bölünmeleri bakın gelişerek embriyoyu oluşturuyor. Onlar da ergenlik yaşına geldikleri zaman yine erkek ve dişi bireyler olarak sperm ve yumurta üretmeye başlayabiliyorlar. Eşeyli üremede eşeysiz üremeden farklı olarak o zaman ne varmış? Döllenme varmış. Mayoz var mıdır diye aklınıza gelebilir. Hayır. Eşeysiz üreyen canlılardan partenogenezle çoğalan arıları düşünün. Bunlar da bakın ne yapıyor? Erkek arılar annesinin yumurtasından, mayoz oluşan yumurtasından oluşuyorlar döllenme olmadan. O zaman bakın mayoz bölünme görülebiliyor eşeysiz üremelerde. Bir de sporla üreyen bazı canlılarda sporlar ne yapıyor? Yine mayoz oluşuyorlar. Onun için mayoz bölünme artık eşeyli ve eşeysizde ortak olarak görülebilir diye bilmemiz gerekiyor. Ama döllenme olayı sadece kimde var? Eşeyli üremelerde karşımıza çıkıyor. Aman dikkat, mayoz bölünme ve döllenme tür çeşitliliği ne yapıyor? Artırıyor. Bunu yeni gen kombinasyonları oluşturarak yapıyor. Yani tür içine yeni gen girmesini sağlamaz.
Evinizde eşyalar var. O eşyaları yer değiştiriyorsunuz. Değişiklik meydana getirmiş oluyorsunuz. Bakın buna benziyor bu olay. Dışarıdan yeni bir gen girmesini sağlamıyor. Sadece aynı tür canlılar arasında olan genlerin karşılıklı yer değiştirilmesini sağlayaraktan çeşitlilik meydana getirmiş oluyor. Tür içinde yeni genler ancak nasıl oluşabilirmiş? Mutasyonlarla meydana gelebiliyor. 2N'den 2N hücre oluşuyorsa bu mitozu ifade ediyor. 2N'den N oluşuyorsa bu mayozu ifade ediyor. N'den bakın N oluşuyorsa yine kopyalama gibi düşünün, mitozu ifade ediyor. İki tane N birleşiyor da 2N oluşturuyorsa bu da döllenmeyi ne yapıyor bize? İfade etmiş oluyor. Bitkilerde eşeyli üreme olayına bakacak olursak. Şimdi bitkilerdeki eşeyli üreme organımız şu görmüş olduğunuz çiçektir. Bakın çiçeğin erkek organı var. Bakın şu şekilde başçık kısmı ve sapçık kısmından oluşuyor. Taç yaprakları var. Renkli ve güzel kokulu böcekleri cezbediyor. Tozlaşma dediğimiz olaya yardımcı oluyorlar. Tozlaşma nedir? Şurada oluşan polenlerin dişicik bakın tepesi var şurada. Oraya konması olayı tozlaşmadır. İşte taç yapraklar bu şekilde böcekleri falan cezbederekten ne yapıyor? Bu tozlaşma olayına katkı sağlamış oluyor. Dişi organ bakın şu görmüş olduğunuz yapı. Kavanoza bakın benzeyen yapı şöyle içinde dişi organı ifade ediyor. Bakın bunun içerisinde yumurtalık kısmı var. Tohum taslağı var. Tohum taslağı tohumu oluşturacak. Dişicik bakın borusu, dişicik tepesi diye geçiyor şuralar. Bunlar da dişi organı ifade ediyorlar. Çanak yaprakları ise bakın şu gördüğünüz yeşil olan küçük yapraklardan oluşan kısımdır. Burası fotosentez yapabiliyor yeşil renkli olduğu için. Ve ne yapıyor? Taç yaprakları daha tomurcuk halindeyken korunmuş oluyor çanak yapraklar. Daha sonrasında bakın taç yaprakları ne yapıyor? Yavaş yavaş açılarak kendini piyasaya göstermiş oluyor. Kapalı tohumlu bitkilerde üreme organı o zaman ne olmuş oluyor? Çiçek olmuş oluyor. Çiçekteki dişi organın yumurtalığında, ovaryumunda dişi gamet oluşuyor, yumurta oluşuyor. Erkek organın başçık kısmında bakın şu görmüş olduğunuz kısımda anter yani bakın kısmında polen ne yapıyor? Oluşuyor. Şu oluşan şey polendir. Bu da ne yapıyor? Uçuşarak gelip dişik tepesine konuyor. Bunu bitkilerde üreme konusunda daha detaylı olaraktan ele alacaksınız. AYT kısmına eğer bakacaksanız sınavda, ama AYT'ye girmiyorsanız bu kısmını bu kadar bilmeniz sizin için yeterli olacaktır. Tozlaşma olayı erkek organda oluşan polenlerin dişi organın tepecik kısmına taşınması olayı tozlaşmadır. Tozlaşmadan sonra döllenme olayı gerçekleşerek tohumu oluşturmuş oluyor. Yani tohum varsa bitkilerde bu eşeyli üremeyle oluştuğunun göstergesi oluyor. Yoksa dalından, kökünden, yaprağından da bitkilerin biz ne yapabiliyoruz? Yeni bitki oluşturabiliyoruz eşeysiz yollarla. Biz buna ne diyorduk? Vejetatif üreme diyorduk. Eşeyli üreme ile oluşan tohum çimleniyor, daha sonra mitoz bölünmelerle yeni bitkiyi ne yapıyor? Oluşturmuş oluyor. Bakın bu meyve içerisindeki çekirdekler onun tohumu olmuş oluyor. Tohum bakın tabii çok uzun sürebilir. Bunun ağaca dönüşmesi yıllar alabilir. Ama bakın eşeyli üreme olduğunun göstergesi ne oluyormuş? Tohumun oluşması oluyormuş.
Bir de konjugasyon denen bir olay var. Bir hücreli canlılarda meydana gelen çeşitliliği artıran bir olay olarak geçiyor. Üreme değil yani bu. Canlı bir hücreden canlı başka bir hücreye gen aktarılması olayıdır. Bakterilerde, paramesyum gibi protista alemindeki canlılarda ve bitkilerden su yosunlarında bu olay görülebiliyor. Bakteri konjugasyonu tek yönlü olarak plazmit aktarımıyla gerçekleşiyor. Yani bir bakteride plazmit DNA'sı var, diğerinde yok. O plazmit DNA'sının bir zinciri karşı tarafa geçerek onun da plazmitlenmesini sağlayabiliyor. Bu şekilde kendi özelliğini ona aktarmış oluyor. Paramesyumun konjugasyonunda ise karşılıklı olarak bakın karşılıklı olarak çekirdekler yer değiştiriyor. Yani çekirdek nakli gerçekleşmiş oluyor. Biri karşısındakine çekirdeğin bir kısmını, o da diğer kısmını bu şekilde vererek N'in toplamda yine tekrardan ikisi de 2N'e dönüşmüş oluyorlar. Sayı artışı olmadığı için bakın yine burada ve burada biz bunu üreme demiyoruz. Yine su yosunlarındaki konjugasyonda ise bakın tek yönlü olarak tüm hücre içeriğini, sitoplazmasının, çekirdeğini, organellerini bir hücre ne yapıyor? Yosundaki bir hücre diğer hücreye nakledebiliyor. Bu da yine çoğalma meydana getirmiyor. Sadece gen aktarımını sağlamış oluyor. Bakın burada bunlar gösterilmiş. Bakteri F eksi plazmit bakın yok. F artıda bakın plazmit DNA'sı var. Bunun bir zinciri bakın karşı tarafa geçiyor. Kendini eşliyor. Bakın bu da geri kalan zincirin kendini eşleterekten olay sonunda ikisi de bakın F artıya dönüşmüşler. Yani sayı artışı yok ama F eksi ne olmuş? Olay sonunda F artı olmuş. F artının özelliğini göstermeye başlamış. Paramesyumda bakın çekirdekler oluşmuş. Mayozda 4 tane oluşuyor. 2 tanesi kayboluyor bakın. 2 tane bakın NN var burada. NN var. Bu N'lerden birer tanesi karşılıklı bakın yer değiştirerekten olay sonunda bakın bir mavi bir kırmızı veya pembe işte pembe mavi bakın 2N yapılı uzuv birleşerekten 2N kromozomu tekrardan yeni paramesyum ne yapıyor? Meydana gelmiş oluyor. Su yosunlarında bakın şu görmüş olduğunuz içerik bir hücreden diğer hücreye ne yapmış bakın ikisi yan yana gelmişler bakın. Tamamen içeriğin diğer tarafa taşınmasını burada görüyoruz. Sitoplazma organel ne varsa bakın tamamen karşı tarafa ulaşmış. Bu şekilde su yosunları arasında da konjugasyon meydana gelerek çeşitlilik meydana gelmiş oluyor. Bakın konjugasyonda mayoz olmaz, döllenme olmaz, mitoz olmaz, birey sayısı artmaz. Onun için bakın biz konjugasyona bir daha söylüyorum, üreme demiyoruz. Sadece gen çeşitliliği sağlayan bir olay olarak karşımıza çıkıyor. Eşeysiz üreme eşeyli üremeye göre daha kısa sürede yeni yavru oluşmasını sağlıyordu. Ama değişen şartlara karşı uyumlu olamıyordu. Eşeyli üreme ise daha uzun sürse de değişen şartlara daha uyumlu canlılar meydana gelmeyi başarmış oluyor idi. Sorularımız var, bir iki tane bakalım isterseniz. Bir çilek bitkisi vejetatif üreme yoluyla çoğaltıldığında oluşan yavrudan ata canlı ile birbirleriyle aynı kalıtsal yapıda olduğu görülmüştür. Eşeysiz çoğalıyor çünkü. Eşeyli olarak çoğaltıldıklarında ise birbirlerinden ve atalarından farklı genotipte oldukları belirlenmiştir.
Buna göre eşeyli üreme sonucu oluşan yavruların farklı olmasını hangileri gerçekleştirmiştir? Tabii ki döllenme olayı eşeyli üremede olan bir olay. Crossing over mayozda profaz 1'de oluyor ve homolog kromozomların bağımsız dağılımı da çeşitliliği artıran bir olaydır. Bunlardan ötürü ne yapıyor? Farklı kalıtsal yapıda bireyler meydana gelmiş oluyor. Birinci sorumuz canlılarda meydana gelen 1, 2, 3'ten hangileri tür içi kalıtsal çeşitliliği sağlar? Mitoz sağlamaz. Fotokopi gibi düşünebilirsiniz. Ama konjugasyon ve eşeyli üreme ne yapıyor? Tür içinde kalıtsal çeşitliliği sağlayan olaylar olarak karşımıza çıkıyor. Bakteri konjugasyonu gösterilmiştir. Buna göre hangisi gerçekleşmez diyor. Bakın F eksi olan F artı olmuş sonunda. Kalıtsal çeşitlilik sağlanmış mı? Bakın burada sağlanmış. F eksi F artıya dönüşmüş. Birey sayısı artışı var mı? Hayır. 2 tane de yine 2 tane. Crossover var mı? Mayoz yok ki crossover olsun. Sadece gen aktarımı var. Onun için 2 ve 3 ne yapmaz? Gerçekleşmez demeliyiz. Üçüncü ve son sorumuz olsun bu. Diğer soruları size bırakıyorum artık. Eşeyli üremede meydana gelen 1, 2, 3 olayların hangileri aynı anne babadan oluşan yavruların birbirinden farklı kalıtsal yapıda olmasına sebep olur demiş yine. Bakın crossover'ın meydana gelmesi çeşitlilik meydana getirir mi? Getirir. Gametlerin bakın rastgele birleşmesiyle bakın döllenme olayı bakın yine rastgele bakın birleşerekten meydana geldiği için çeşitlilik meydana getirir. Homolog kromozomların zıt kutuplara hareketinin rastgele gerçekleşmesi bakın bu da yine homologların rastgele dağılması da çeşitlilik meselesi olarak karşımıza çıkar. Bundan dolayı cevabımız Edirne olarak bulunmuş olur. 25 dakikalık videomuz oldu. Daha fazla uzamasın diye soruları şöyle şekilde gösteriyorum size. Altta cevapları da var. Onları da açacağım. İsteyen ekran görüntüsü alarak bunları da kendisi çözüp kendini değerlendirebilir. Bu şekilde soruları da göstermiş olayım sizlere. Evet bakın buradaki sorularımız 5 tane. Buradaki sorularımız 4 tane, 9 oluyor toplam. Bir de fasikül bitirme sorularımız varmış. 5 tane burada. 6 tane burada. Toplam 11 oldu. Ve bakın 2 tane de burada varmış. Cevap anahtarı da bu şekilde cevaplarınızı kontrol edersiniz arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde artık kalıtım konusuyla devam edeceğimizi bildiriyorum. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin. Bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.